Ben Veysi Arslanalp. HİLVAN ANADOLU İMAM HATİP LİSESİ on iki A sınıfı öğrencisiyim. Dünya telaşı için ahiretini feda etmeyen, ahiretini kazanırken de dünya nimetlerini bir kenara itmeyen ölçülü bir Müslüman olmak için İmam Hatip diyorum.
Ben Mehmet Emin Ceylan. HİLVAN ANADOLU İMAM HATİP LİSESİ on A sınıfı öğrencisiyim. Sadece kendi derdiyle dertlenen değil, bütün ümmetin derdiyle dertlenen bilinçli bir Müslüman olmak için İmam Hatip.
Ben Muhammed Salih Dirlik, HİLVAN ANADOLU İMAM HATİP LİSESİ on iki B sınıfı öğrencisiyim. Yapacağı işlerde sadece kendini değil, ülkesini, milletini ve dahi ümmetini dimdik ayakta tutmak için Yavuz olmaya, Fatih olmaya, Abdülhamit olmaya talip olarak bu uğurda mücadele etmek için İmam Hatip diyorum.
Ben Enes Güzel. HİLVAN ANADOLU İMAM HATİP LİSESİ on iki A sınıfı öğrencisiyim. Hazreti Ebubekir'in merhametini, Hazreti Ömer'in adaletini, Hazreti Osman'ın edebini ve Hazreti Ali'nin ferasetini hayatımıza kılmak için İmam Hatip diyorum.
Ben Nurhan Kızıltoprak. HİLVAN ANADOLU İMAM HATİP Lisesi'nden mezun oldum. Şu anda Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Milli ve manevi değerlerine bağlı, insanlığa faydalı olma idealine sahip, karakterli ve güzel ahlaklı bir insan olmak için İmam Hatip diyorum.
Ben Ali Doğru. HİLVAN ANADOLU İMAM HATİP Lisesi'nde mezun oldum. Şimdi ise Fırat Üniversitesi Hemşirelik Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Yüce Allah'ın insanlığa gönderdiği son ilahi kitap olan Kur'an-ı Kerim okumak, anlamak ve hayata tatbik etmek için ben de İmam Hatip diyorum.
Ben Gökhan Oğuz, HİLVAN ANADOLU İMAM HATİP LİSESİ mezunuyum. Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. Şu anda İmam Hatip olarak görev yapmaktayım.
Dinimiz İslam'ın temel iki kaynağı olan Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye'yi referans alan bir din eğitimi almak için İmam Hatip diyor.
Ben İbrahim Şefkatli. HİLVAN Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu anda da Kayseri Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Tarihimizi bilmek, kültürel mirasımıza sahip çıkmak için okuyan, düşünen, araştıran, yorumlayan, sorgulayan, yapıcı ve üretken bir birey olmak için.
Ben Muharrem Karaca. HİLVAN Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu an Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi İlahiyat Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Dünyanın dört bir yanında zulüm gören Müslümanların kurtuluş dualarında olmak için İmam Hatip diyorum.
Ben Mehmet Fatih Çetintaş, HİLVAN Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu anda Harran Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Öz kültürünü, tarihini, milli ve manevi değerlerini koruyan, yaşayan ve yaşatan şuurlu bir birey olmak için İmam Hatip diyorum.
Ben Ahmet Sarman. HİLVAN Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu anda Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Ülkesini daha iyi bir yere taşımak için fiziksel ve zihinsel çaba harcayan tertemiz bir nesil için İmam Hatip diyorum.
Ben Hüseyin Atmaca, HİLVAN Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu an Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Kur'an-ı Kerim'i usulüne göre doğru okuma ve onun ana konularını bilmek için Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenmek ve onun Kur'an ahlakının örnekliğini model almak için İmam Hatip diyorum.
Ben Sinan Yakup Uygun, HİLVAN Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu anda Kafkas Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Fen ve sosyal bilimler ile temel İslam bilimleri aynı eğitim ortamında verildiği için İmam Hatip diyorum.
Ben Abdülkerim Ayatan, HİLVAN Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu an Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Arapça ve İngilizce başta olmak üzere yabancı dil becerisi edinmiş, farklı milletleri ve kültürleri tanıyan, uluslararası düzeyde akranları ile rekabet edebilecek seviyede bilgi ve kültür sahibi, dünya ve Müslüman toplumları ile iletişim kurabilen özgüveni yüksek bir öğrenci olabilmek için İmam Hatip diyorum.